Film fiyatları hepimiz için zahmetli bir konu haline gelmeye başladı ya da bir süredir öyle. Film fiyatlarının düşmesi yakın bir ihtimal değil. Buna alternatif olarak filmin ömrünü uzatmak için ne yapabiliriz? Bugün birazcık bundan bahsedeceğim. Merak ediyorsanız izlemeye devam. Selam millet, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım. Ve en başta da söylediğim gibi bugünkü videoda filmin ömrünü uzatmak için neler yapabiliriz? Bu konuda benim aklıma gelen bir seçenekten bahsedeceğim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatma hemen videoya girmeden. Henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sürekli yeni içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdi filmin ömrünü uzatmak için benim aklıma gelen ya da piyasadaki bazı markaların da aklına gelen yöntem nedir? Tabii ki de yarım format ya da half frame fotoğraf makineleri. Bu tür makineler piyasada çok da yeni şeyler değil. 1960'lardan beri farklı markaların ürettiği modeller var. Ama 35 mm standart fotoğraf çeken modeller kadar yaygın değiller. Belki de bundan sonrasında film fiyatlarının yükselmesiyle yeniden yaygınlaşırlar. Şimdi gelelim bu tür makineler nasıl çalışır? Kısaca tarihçesi nedir? Ben hangisini kullanıyorum ve örnek fotoğraflar nasıl görünüyor? Sanırım Türkçe'ye yarım format diye çevirebileceğimiz half frame fotoğraf makineleri 1960'larda ilk olarak karşımıza çıkıyor. İlk model sanırım Olympus Pen F. O dönem ortaya çıkmasında iki önemli etken var. Bir tanesi makinenin kompakt oluşu. Diğer makinelere göre çok daha küçük bir boyuta sahip. O yüzden daha rahat kullanılıyor. İkinci önemli sebepse şimdikiyle aynı şey aslında. 1960'larda yine film fiyatları yüksek bulunduğu için insanlar filmin ömrünü uzatmak istiyorlar. Bu yüzden de 36 pozluk bir filmle daha fazla fotoğraf çekebilecekleri makinelere yöneliyorlar. Sonrasında diğer markalar da bu konuda farklı girişimlerde bulunuyor. Olympus Pen F sanırım half frame'ler arasında en kült sayılabilecek makine. Zaman içerisinde Leica'dan Nikon'a her marka neredeyse yine yarım format makineler çıkartıyor. Hatta aşağı linklere eklerim açıklamalar kısmında. Bir sitede yaklaşık 120 tane farklı yarım format makine listelenmiş seneler içerisinde üretilen. Sonrasında ama popülaritesi birazcık azalıyor. Bunun sebebi de Olympus'un işte XA gibi diğer modelleri de aynı boyutlara sahip olunca insanlar için o kadar da cazip gelmemeye başlıyor. Yarım format makinelerin farkı nedir? Nasıl daha fazla fotoğraf çekiyorlar? Çok basit bir mekanizmaları var aslında. Standart fotoğraf dediğimiz şey negatifin üzerindeki görüntü alanı 24 x 36 mm.
Yani işte bildiğimiz dikdörtgen fotoğraf var baskı aldığımızda ya da tarattığımızda. Yarım format makinelerse 24'e 18 çekiyorlar. Yani bildiğiniz standart bir dikdörtgen karesinin içerisine iki tane daha işte dik dikdörtgen yerleştiriyorlar ve böylelikle 36 pozluk filmle 36 değil de iki katı, yani 72 tane fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu 1800'lü yıllara dayanan bir boyutmuş. Çünkü 35 mm sinema filmi çeken makinelerin kullandığı boyut da bu. 18x24. Hatta Tarantino son birkaç filmini Kodak Vision filme o boyutlarda çekmiş. O yüzden kaliteden bir şey feragat etmiş olmuyorsunuz büyük anlamda. Ama diğer filmler, yani 16 milimetredir, 110'dur, makinesi küçük olsa da negatifteki alan da küçüldüğü için biraz daha zahmetli olduğundan 35 milimetre bir anda daha popülerleşmiş 1960'larda çıktığı dönemde. Şu andaysa yakın zamanda Kodak yeni bir makine çıkarttı. Tek kullanımlıktan hallice diyebileceğim çok basit bir makine. Ektar H35 adı ve yarım formatı tekrardan canlandırmaya çalışıyor. Bunun sebebi de işte biraz önce söylediğim film fiyatlarındaki artış. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında herkesin şikayet ettiği bir şey bu. O yüzden de bakalım yarım format makineler tekrardan popüler olacak mı? Benim yarım format deneyimim Diana Mini'den geliyor. Sanırım 2010 yılından beri kullanıyorum bu makineyi, ilk çıktığından beri. Piyasada bundan çok daha kapsamlı modeller de bulmak mümkün. Çok daha yeni sıfır üretim Kodak Ektar H35 gibi modeller de bulmak mümkün. Ama hepsindeki pozlama mantığı aşağı yukarı aynı. Çünkü makinenin yaptığı şey pozlama alanını küçültmek ve makinedeki filmi ileri sarma mekanizmasını kısaltmak bir şekilde. Onu da belki şöyle iki makine çıkarttım. Standart daha rahat anlaşılsın diye. Öncelikle şuna bakacak olursak bu normal 24x35 çeken bir makine. O yüzden de şuradaki alanın dikdörtgen. Diana Mini ise, Diana Mini'de iki farklı format var ama ben bugün yarım formata özellikle odaklanacağım. İçerisindeki alan şurada çok daha küçük. Bu biraz önce söylemiştim, 24x36, yani yüksekliği 24, uzunluğu 36 milim. Buysa yine yükseklik aynı çünkü 35 milimetre filmin yüksekliği sabit ama enlemesine olarak bunun yarısı kadar. Yani filmde normal bir fotoğraf karesinin yarısı kadarı pozluyorum. Sonrasında kısa sarıyorum, yarısı kadar daha pozluyorum. Yani 72 tane birbirinden bağımsız fotoğraf çekiyorum. Peki bunlardaki örnekler birazdan göreceksiniz. Hep ikili ikili görünüyor. Bunun sebebi nedir?
Çok basit. Tarama makineleri standart 24x36 taramaya alışkın ya da o şekilde kalibre edilmiş. O yüzden de siz işte atıyorum İstanbul'daysanız Sirkeci'de bir yere filminizi bıraktığınızda size taramalar ikili ikili bir arada geliyor. Sonrasında isterseniz onları tek tek croplamanız mümkün ya da kırpmanız. Böylelikle birbirinden bağımsız 72 fotoğraf da elde edebilirsiniz. Ya da birbiriyle bağlantılı şeyler çektiyseniz eğer, ki ben bazen bunu yapıyorum bu makineyi kullandığımda, o zaman ikili ikili kullanarak bir hikaye anlatmak da mümkün olabilir. Örnek fotoğrafları gördünüz. Şöyle videoyu kapatmadan önce bir de bence artısı eksisi nedir ona değinecek olursam, en büyük artısı tabii ki normal satın aldığınız filmle iki katı kadar fotoğraf çekebilmek. Yani 36 pozluk film aldıysanız eğer 72 fotoğraf çekiyorsunuz. Ya da 24 pozluk film aldıysanız 48 fotoğraf çekiyorsunuz. Bu da sabit bir film parası ve bir banyo parası verdiğinizde iki katı fotoğraf elde etmenize yardımcı oluyor. O yüzden ekonomik anlamda güzel bir özellik. 36 pozluk filmle 72 fotoğraf çekmek ama benim için birazcık uzun süren bir şey bazı durumlarda. Ki biliyorum siz de bazen bir filmi taktığınızda bir iki fotoğraf çekiyorsunuz, sonra bir ay kenarda kalıyor. Çünkü hiçbirimiz artık böyle şak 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 deklanşöre basayım filmi hemen bitireyim diye düşünmüyoruz. Bu konuda bu arada ara ara soru alıyorum. Yeri gelmişken ona da değineyim. Film makineye taktıktan sonra ideal dünyada tüm markaların önerisi hemen bitirip mümkünse hemen 1-2 gün içerisinde film banyosu yaptırmak. Ama bu hiçbirimizin hayatında o kadar da mümkün değil. O yüzden de makineye filmi taktıktan sonra çok böyle işte 40 derece güneşin altında araba torpidosunda bırakmadığınız sürece çok çabuk bozulmuyor. Birkaç ay boyunca makinenin içerisinde kalabilir. Ben de bazen filmimi çıkarttıktan sonra, kullandıktan sonra hemen yıkamıyorum ya da yıkamaya götüremiyorum. O yüzden de işte 5-6 ay evde kalan filmlerim de oluyor. Bu süreler filmi bozmuyor benim deneyimime göre. Daha uzun sürelerde ise bir videoda paylaşmıştım. 10-11 sene boyunca makinenin içerisinde kalmış bir filmin sonuçları vardı. Onlarda bile görüntü evet daha silikte olması gerekene göre ama yine de görüntü vardı. O yüzden çok böyle inanılmaz endişe etmeye gerek yok sanırım. Ya da markaların bizi korkuttuğu kadar sıkıntılı bir süreç olmayabilir. Yine de elinizden geldiğince çabuk bitirip hemen yıkatmakta fayda var.
Peki 72 poz neden ben eskisi kadar kullanmıyorum bu makineyi? Çünkü ben bu makineyi kullandığımda genellikle hep peş peşe şeyler çekmeye çalışıyorum. Bir hikaye yaratmaya çalışıyorum. Ama sonrasında da bir anda fark ediyorum ki 36 pozluk filmle 36 bağımsız fotoğraf çekseydim belki her şeyden bir tane çekecektim. Bunda hikaye yaratacağım diye aynı şeyden birkaç tane çekince aslında 72 poz çekmiş olmuyorum. Seriler halinde çekip filmi daha çabuk harcamış oluyorum bazı durumlarda. O yüzden de eskisi kadar kullanmıyorum. Bir de bu makine özelinde bununla çok fazla ayar yapılamıyor. Kodak'ın mesela Ektar H35'inde de çok fazla ayar yapılamıyor. Ben son dönemde daha SLR rangefinder gibi ayar yapabildiğim modellere kaydığım için bu birazcık geri planda kaldı. Ama büyük bir ihtimalle bu videodan sonra tekrar çıkarıp şöyle bir tur daha çekim yapacağım. Videoyu düzenlerken half frame makinelerin kötü diyebileceğim ya da birazcık olumsuz diyebileceğim bir yön daha aklıma geldi. Videoda daha önce değinmemişim. Bu da alışkın olduğumuz pek çok makinede makineyi bu şekilde tutuyoruz. Ama bu makinelerin pozlama alanı şöyle dik olduğu için bu da bize portre ya da dikey fotoğraflar veriyor. Yani 72 tane dikey fotoğraf çekmiş oluyoruz. Ama eğer yatık birbirinden bağımsız 72 fotoğraf çekmek istiyorsanız o zaman makineyi her zaman için yan tutmayı hatırlamak gerekiyor. Filmin ömrünü uzatma konusunda benim aklıma gelen ilk yöntem yarım format fotoğraf makineleri oldu. Eğer bu fotoğraf makineleri ya da çektiğim örnek fotoğraflarla ilgili herhangi bir sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Aksi halde umarım bir sonraki haftanın videosunda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.